Evet. Tracer dokuz G T test günümüz. Aa, bu bir inceleme değil tabii ki. İlk defa bir süreceğim. Motor çok seri. Hafifliği gerçekten güzel. Biraz da yerler ıslak. O yüzden dikkatli sürmeye çalışıyorum. Oh! Yum, <laughs> yumruk gibi vuruyor gerçekten. Arada böyle vitesi attırıp gazı çektiğinizde çok sert bir hızlanması var. Öndeki camı yani bir tam bir tur motoru için yetersiz. Daha uzun tur camı seçenekleri vardır illaki. Hmm. Gerçekten çok hafif, çok kıvrak. Yani işinin ehli olan bir motorcunun altında bu motor çok keyifli olabilir. beşte gidiyormuşum, hiç haberim yok. Benim motoru beşe taksam ben yemin ediyorum istop eder artık. Sanıyorum ki üçte gidiyor yani, o kadar gaz tepkisi iyi beşinci viteste bile. Ama daha ilk dakikadan şunu anladım yani. Benim motor N T yedi yüz yol konforu, rüzgarıydı, şuydu, buydu. Arasında dağlar kadar fark var. Koltuğu sert. Benim motorun konforu daha iyi bundan yani yol, yol odaklı konfor. Ama serilik derken gerçekten manyak bir şey. Gazı çektiğiniz anda hani uzuyor diyorlar ya, bu resmen yumruk atıyor. Öyle diyeyim ben size.
Yani dörtte beşte sürüyorsun. Sanki ikide sürer gibi. <laughs> Abi biraz da ben güçsüz bir motor kullandığım için biraz böyle tepkilerim çok şey, aşırı oluyor bazen. İşte X R test etmiştim geçen de. Onda resmen şok olmuştum abi. B M W S bin X R deli bir şeydi. Bununla şimdi öyle bir ara, ara caddelerde falan gidiyoruz. Çok titreşimli diyorlardı ama böyle öyle gidonda falan yani aşırı bir titreşim ben şey yapmadım. Yo. Yani o üç silindirin getirdiği bir avantaj varmış gerçekten. Öyle titreşim mitreşim bir şey yok yani. Ama koltuğu sert. Çok sert. Yani şimdilik tabii bir şey değil de bu artık yüz kilometre sonra kendini hissettirir. Aynalar böyle yetersiz gibi yani. Yani şeyini pek beğenemedim. Hani bu gidon açısı çok dik. Sanırım ondan bir e, kontrollerime bir değişik bir tepki veriyor. O neden öyle tam anlayamıyorum. Ben gidon açısının çok dik olduğundan olabilir. Bilemedim yani onu. Yani işte B M W G S de test ettim, X R'da test ettim. Benim kendi motorum kontra tepkileri falan, yani bunda bir değişik bir tepki var. Onu bilen <clears throat> ya da fikri olanı varsa yorumlarda belirtebilir. Ben de öğrenmiş olurum.
Tabii benim izlenme oranlarıma bakılırsa pek bile <laughs> biri de çıkmaz. Her videom yirmi otuz kişi izleyince. Her neyse, yollar ıslak. Kaç gündür ya, yirmi gündür yağmur yağıyor. yirmi gündür. Yani böyle pek güzel bir sürüş olmuyor açıkçası. Beni bir acayip tepkisi var derken bence çok kıvrak. Aşırı anında tepki veriyor. Gidon açısı dik olduğu için. Biraz da herhalde aks, e, aralığı da şey, e, kısa. Yani görüntü tur, tepkiler naked diyebilirim. Ya beşinci viteste gidiyorum arkadaşlar. Şu, şu tepkiye bakar mısın ya? Ben bu tepkiyi benim motorda bir ile ikinci viteste alıyorum. <laughs> Deli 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 bir şey bu ya. Bu bana göre, bu da bana göre değil. Yani ben hızlı motor seviyorum aslında hani ama ya yaşım itibariyle mantığım boş ver ne gerek var diyor yani durmadan. Bu beni gıdıklar. Gıdıklarsa da benim bununla başa çıkacak profesyonelliğim yok. O yüzden de arkadaşlar kendimizi bilelim, kapasitemizi bilelim, ona göre motor sürelim. Huu, bu ne la? Allah pek frenlerini test çekecek halim yok. Yollar bir ıslak bir kuru. Böyle bir motorun da Uuu, yok abi ya, bu ne ya? Hani bakın B M W X R S bin X R sürdüm dedim. Onun gaz tepkileri bu kadar sert değildi. Çok sert. Bunun ilk hızlanma çok sert. X R bundan daha hızlı. Ama yani kalkışta bu motoru ha, geçemez. İmkanı yok. Bu ne ya? Ekranı okunaklı. Milletin dediği gibi bir garip iki taraf böyle <laughs> gözün tenis kortundaki gibi bir sağa bir sola bir sağa bir sola gidiyor. Tuhaf yani. Bu kadar zor, bu kadar pahalı olmamalı ya. Böyle güzel bir tek renkli bir ekran, ne bileyim. Yani üstünde bulundurduğu teknolojiye göre en ucuz motor şu anda bu olsa gerek. Biraz daha güzel bir ekran yapabilirdi ya öyle. Ben zaten bunun kafa yapısını sevmiyorum. Yani böyle Allah korusun özürlü bir çocuklar oluyor ya, böyle kafası küçük doğuyor. Yani vücu-, motorun kalıbına göre kafası çok küçük. Zaten o tek taraflı yanan o lambası beni ayar ediyor. Eee, çok çirkin gözüküyor ve bu motora sahip olan bir arkadaşım var. O bile diyor yani her onu gören diyormuş ki ya senin işte lamban biri patlamış, biri patlamış. Hakikaten de bilmeyen adam da ya bu lambanın biri patlak. Hani güzel de gözükmüyor. Yamaha'nın hep bu huyu var yani, hep tek taraflı far. Yani şunu simetrik yap, değil mi? Ondan sonra <clears throat> ha, bir şey daha diyecektim ama unuttum. Ha, e, benim şeyimdeki bir motor değil. İşte o zaman neden test yapıyorsun, yapmaya geldin falan derseniz şeyden. Hani bir fikir olsun aklımda. Bakayım bunun gidişi nasıl? Bazen soruyorum ya şu motor nasıl? İşte diyor Tracer dokuz gibi gidiyor falan. Merak ettim ama bu deliymiş ya. Vallahi deliymiş. Ha, böyle bir şey yok.
Yok abi, bu benim motorum değil. Bak iki. Bu ne ya? Yani motor altınızdan gider abi. Hani diyorlar ya dokuz yüz bir motorla başlasam ne olur? Abi bununla başlamayın. Acemiler. Bu motoru <laughs> aklınızdan çıkarın. Yani abartılacak ne var? Sen de abartma filan diyenler için diyeyim. E, sürer, herkes sürer. En acemisini getir, o da sürer ama o kadar sürer. Bu motoru limitleriyle, limitleriyle sürmeye kalkarsan aynen essela. Vites geçişleri güzel. Efendime söyleyeyim. Şakır şakır. Bir otobana çıkartmadı bu adam da bizi. Böyle taktı peşine gidiyoruz da. Böyle ayağa kalkayım diyor ama böyle ayağa kalkıp sürülecek bir motor değil yani bu. Enteresan ya. Tur motoru da değil. Naked da değil. Tur yapılır mı yapılır. Naked gibi sürülür mü sürülür. Adventure ne bileyim ya, hepsinden biraz katmış. Herhalde bir otoban gibi bir yola çıkacağız. Bakalım. Yoksa geldik mi? Aa, ses muhteşem. Böyle stok egzoz. Öyle Akrapovic, Makrapovic. Hiç gerek yok. Gerek yok. Şş, o kadar tatlı bir sesi var ki. Yani aldığınız her egzoz onun sesinin tınısını bozar.
Bakın yerler gene burada ıslak. Islak. Buradan da bir sağa dönüş. Maşallah maşallah, bu ne motoru arkadaş ya. Böyle çok zorladığınızda böyle inceden ama kuvvetli bir titreşimi var. Böyle sağlam gıdıklıyor yani. İlk başta biraz titreşim yok diyordum ama üst devirlerde bunda da var ama öyle o çift silindir, silindir motorlardaki gibi değil. Yani benim motor beş binden, beş bin devirden sonra bir titriyor. İşte biraz bazı bir şeylerle, süngerle müngerle çözümler buldum da biraz çekilir vaziyete getirdim. Tavsiye ederim, titreşim sorunu olanlar elciklere sünger taksın. Ondan sonra <clears throat> motorum dediğim, tekrardan diyeyim, N T yedi yüz iki bin yedi model böyle tur motoru. Tam bir tur motoru ama yani öyle diyeyim. Gücü dışında. N T yedi yüz Devil. Kanalımda incelemesi de var. Detaylı. Ulan ne biçim yollardan götürdü bizi ya. Roket gibi makine var altımızda. Abi ellilik yollar, ellilik yollar, altmışlık yol. Şöyle bir, bir kısa bir otobana bir çıkar da. Hadi en, en kötü bir çevre yolu. Bakın dört, beş, altıda bile gidiyor yani. altıda benim motorun üçüncü vitesindeki çekişi gibi gidiyor. Yani şu motorla dördüncü viteste <laughs> bilemiyorum. Hiç vites atmadan gezersiniz.
Bak dörtte çektim nasıl diyor. Az bir şey böyle gidiyorum gidemiyorum filan şarkısı vardı ya. Az doldur içemiyorum böyle gidiyorum gidemiyorum diyor. Hafiften devrini yakaladı mı? Aman Allah'ım. Bu nereye soktu bizi bu ya? Soktu ormanın içine ya. Manyak herif, yapraklı mapraklı ıslak yollar. Beton yol bir de. Aynalar çok kötü abi, sevemedim. Aynalar kötü. Motor bu. Motor deli fişek.